Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Tatlı Panel Enerji Üretim e, hissemizle beraberiz. Arkadaşlar şöyle genel görünüme e, bir değinmek istiyorum. Tatlı Panel Enerji'de arkadaşlar ufaktan bir çabalama söz konusu. En azından şu seviyelerden gelen, kırk yedilerden gelen bir çabalama söz konusu. Şu anda elli yedi noktasına ulaşmış bulunmaktayız. Ee, gördüğümüz üzere arkadaşlar önemli bir direncimiz elli sekiz nokta on beşte birikmiş durumda. Destek olarak bakacağımız nokta ise şurada bir arkadaşlar, hem bu buranın ineninde hem buranın çıkanında şu iki noktayı ben sizlere aktaracağım. Burada da önemli elli beş nokta kırk beş noktasını belirlemek istiyorum destek olarak. Daha da aşağılarda sarkma olursa arkadaşlar bakacağımız nokta ise elli üç altmışta önemli bir desteğimizin de bulunduğunu unutmayalım derim. Genel görünüme baktığımda burası zaten yeşil. Burada gelen al sinyali hareketinin de yandığını görmekteyiz. Ve fiyatın da buna ayak uydurduğunu da görmekteyiz arkadaşlar. İlerleyen günlerde tekrar takibini yaparız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.